Sessiz ol bir tanem, tamam mı? Gel çabuk gel.
Çişim geldi.
Hadi atla. Yaparsın. Hadi Mert. Hadi çabuk. Dur. Elini indir. Tamam.
Dur lan!
Çabuk.
İndiyorum sana!
Koş.
Gel buraya!
Koş. Mert koş. Bırak.
İndiyorum aşağı!
Aa, bırak.
İndiyorum sana!
Ya bırak. Bırak beni.
Yürü!
Bırak.
Yiğit. Yiğit ne yapıyorsun? Yeğenim içeride, rehin silahla mı gireceksin içeri?
Senin yeğenin benim oğlum. Ayrıca bu adamları çok iyi tanıyorum. Tahmin ettiğinden daha fazla. Şimdi geç arabaya, beni bekle. Aksiyon filminde değiliz öyle mi?
Arkanı kolla, arkanı. Yiğit. Biri geliyor.
Mert! Mert!
Baba!
Oğlum. İyi misin ha? İyi misin?
Baba, çok korktum.
Tamam korkma, geçti. Korkma, babam burada artık.
Baba, altıma yaptım.
Yiğit. Neyi bekliyoruz? Hadi gidelim ya.
Nur nerede?
Onu yakaladılar. Beni kurtardı ama o kaçamadı.
Neredeler?
İçeride, arkada.
Tamam. Siz arabaya geçin.
Yiğit. Polisi.
Tamam. Arabaya geçin. Hadi.
Gel bakayım dayısının güzeli. İyi misin? Ha?
Çek ellerini üstümden pislik.
Neşe. Kız camı açmış, çocuk da kaçmış abi.
Ulan salaklar.
Abi geldi. İndirelim mi?
Oturun lan oturduğunuz yerde.
Büyük patron Çarıklı. Tahmin etmeliydim.
Yiğit. Yiğit Mert iyi mi?
Dur diyorum sana.
Çek lan elini.
Cesur kız. Senin için hayatını verecek kadar cesur. İndirin silahları.
Sakin ol.
Boşuna korkma küçük hanım. Aramızdaki hukuk böyle küçük golleri kaldıracak kadar eskiye dayanıyor. Polisleri kumarhaneye boşuna yollamışsın. Abin gibi adamlar olduktan sonra bir kumarhane kapanır, bir kumarhane açılır.
Sakin ol. Güven bana. Bir dahaki sefere kafana sıkarım.
Hoş geldin Yiğit. Biz seninle kötü olmak istemiyoruz. Ama abin olacak şerefsizin bu kaçıncı yanlışı, bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Sen abim gibi adamları boş ver. Benim gibi adamları düşün. Bir daha ne sen ne de bu oğluma ve karıma asla dokunmayacak. Yoksa karşında beni bulursun.
Sen önce abine yanlış yapmamasını söyleyeceksin.
Ben abime söylemem gerekenleri söyledim. Şimdi sen de iyi dinle. Eski günlerin hatırı ailemden birine dokunduğun gün biter. Büyük patron.
Nur, iyi misin?
Kimsin sen? Kimsin ya? Elinde silah. Adam kaçıran eski dostlar. Yiğit Kozan kimsin sen?
Sen, sen kendini siper ettin benim için. Benim için canını mı verecektin? Ha? Sen benim için canını mı verecektin?
Nefret ediyorum senden.
Hayır.
Nefret ediyorum.
Hayır etmiyorsun. Deli gibi seviyorsun beni. Deli gibi aşıksın bana. Benim sana aşık olduğum gibi sen de bana aşıksın biliyorum.
Polisi bile aramadın.
Aradım ama buraya çağırmadım.
Mert? Mert iyi mi peki?
Mert. Mert çok iyi. Altını işemiş. Şu anda altı sırılsıklam.
Sakın. Sakın bunu bir daha yapma.
Mert.
Ya bırak dayı ya, babama yardıma gitmem lazım.
Yani sen önce çişini tut cüce. Ayrıca babanın yardıma falan ihtiyacı yok, merak etme.
<gasps> Baba!
Dur, dur, dur ben sana yardım edeyim, dur. Koş.
Ya ne gülüyorsunuz baba ya?
Bana bak. Hem çişini tutamıyorsun hem atar yapıyorsun. Hadi koş arabaya, cezalısın.